Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunan gazetesinden Abdülhamit Han iddiası, Pentagon'da alarmda. Değerli izleyenler, Yunanistan'ın önemli gazetelerinden Ta Nea, Türkiye'nin Abdülhamit Han sondaj gemisi için yarını işaret edip, dördüncü bir senaryoyu daha ortaya atarak Pentagon'da alarmda iddiasında bulundu. Türkiye'nin Abdülhamit Han sondaj gemisi 9 Ağustos'ta görevine başladı. Geminin rotasının açıklanmasına rağmen Yunan basını günlerdir olası senaryoları manşetlerine taşıyor. Daha önce geminin görev yeriyle ilgili üç farklı senaryo ortaya atan komşu basını, dördüncü ve en tehlikeli senaryoyu açıkladı. Atina'da sıcak bir durumun yaşanmasından endişelendiği belirtildi. Gazete Türkiye'nin terör örgütü FETÖ ve PKK üyelerinin kaçış rotası olan Evros ve ona yakın olan adaların açıklarında da çalışma yapabileceğini yazdı. Yunanistan'da kısa sürede gündemin bir numaralı maddesi haline gelen haberde şu ifadelere yer verildi. Abdülhamit Han gemisi şu ana kadar endişe kaynağı olmayan alanlarda hareket ediyor olsa da, dördüncü senaryo beklemede olduğu için Milli Savunma Bakanlığı'ndaki yetkililer rahatlayabileceklerini düşünmüyorlar. Aynı haberde böyle bir senaryoya karşı ABD Savunma Bakanlığı'nın da alarmda olduğu iddia edildi. Yunan basınının gündeme getirdiği diğer 3 senaryo ise şöyleydi. Birinci senaryo geminin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kıta sahanlığı içinde görev yapması. İkinci senaryo, Abdülhamit Han gemisinin adanın güneybatısında görev yapması. Üçüncü senaryo ise geminin Rodos'un güneyinde faaliyet göstermesi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.